Merhaba arkadaşlar. Bugünkü tarifimiz tuzlu kurabiye. Ağızda dağılan kıyır kıyır, bayatlamayan güzel bir kurabiye tarifi vereceğim size. Burada yüz yirmi beş gram katı yağımız var. Margarin olabilir, tereyağı olabilir. Şöyle yarım bardak çay bardağı sıvı yağımız var. Ben zeytinyağı kullandım. Onu da koyuyoruz. Yumurtamız var. Ben sarısını içine, beyazını da susamlarımı bulamak için kullanacağım. Burada bir tatlı kaşığı şeker ve bir çay kaşığı da tuzumuz. Onu da üzerine gezdiriyorum. Şimdi önce bu sıvı malzemeleri bir güzel yoğuracağım. Kabartma tozumu ekleyeceğim. Bir paket kabartma tozu ekliyorum. Bir de bir tatlı kaşığı sirkem var. Kıyır kıyır olması için sirke önemli. üç bardak da unum var. Şimdi unumu kontrollü olarak ekliyorum.
Arkadaşlar, hamurum birazcık şey oldu. Unu fazla gibi geldi. Toparlanmadı. Ben de bu yumurtanın beyazını ayırmıştım. Onu da bir ekledim içine. Unu biraz fazla geldi. Ama yumurta beyazıyla toparlandı. Şimdi daha iyi. Evet, hamurumuz hazır. Şimdi şekillendirmeye geçebiliriz. Evet, böyle bu şekilde kurabiyelerimizi şekillendiriyoruz. Kurabiyelerimizi şekillendirdikten sonra yüz yetmiş derecede yirmi yirmi beş dakika pişireceğiz.
Arkadaşlar merhaba, hep herkese sevgiler. Bugün size ağızda dağılan, bayatlamayan çok güzel tuzlu kurabiyeler yaptım. Tarifimi izleyin ve siz de yapın. Tarifimde bir yumurtanın beyazını ayırmıştım ama sonra tamamını ilave ettim. Siz de baştan onu ilave etmeyi unutmayın. Gerçi onun durumuna göre de değişiyor. Şöyle ele yapışmayan güzel yumuşak bir hamur yapın. Hepinize afiyet olsun.